Nereye gidiyorsun? Ha, nereye gidiyorsun?
Güvendiğin yıldızlardan biri bensem bu beni çok mutlu eder.
Kesinlikle bir tanesi sensin. Hatta bu aralar en çok parlayanı sensin.
Böyle devam ederse çok yakında yürüyebileceksiniz.
Bu durum aramızda kalmalı.
Ben bu taraftan gidip önünü kesmeye çalışacağım.
Tamam hadi.
Işıltılı ve göz kamaştırıcısın.
Ceyhun seni çok seviyorum.
Ben çapkınlık yapamıyorum. Zamparalığa çıkamıyorum ya böbreğim çalınacak diye.
Bu adam beni takip ediyor ya da ben paranoyak oldum. Adam adamı markajı aldı resmen.
Açtım.
Ah.
Ne kadar da tatlı. Oo cimbomcum. Tam sana layık. Gel bir ağzını dikeyim ya.
Anamın alyansı.
Ben de durabilir mi?
Ne koyacaksın ki tabağın içine?
Kelle koyacağım.
Ne kellesi?
İkoncan kellesi.
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de. Show başlıyor.